Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Bugün sıkıntılı haberler var. Manşet haberimiz biraz sıkıntılı ama inşallah üstesinden geleceğiz. Onun öncesinde dünyada neler olmuş, neler bitmiş Bilal Feyza sizler için derleyip topladı. Burada anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. O zaman ne diyoruz? Bodoslama konular. Buyurun videoya dostlar. İlk olarak Özbekistan, Türk dünyasının önemli ülkelerinden Özbekistan, kardeş Özbekistan Paris'te olimpiyatlarda 7. altın madalyasını da kazandı. Hayırlı olsun. 7. altın madalya, evet. Özbekistan'ı durduramıyorlar. Kardeşimiz Özbekistan adeta olimpiyatlarda coştu, gitti. Şimdi Türkiye sıkıntılı bir süreç. Maalesef Türkiye'de hiçbir şekilde altın kazanamadık. Daha altın yok. Sıralamaya baktığımız zaman Paris olimpiyatlarında neredeyse 60'larda 62-63 o civarlardayız. Türkiye maalesef bu sene olimpiyatlarda kötü bir yıl geçiriyor. Hiç altın yok. Yahu biz eskiden güreşte, halterde adeta ortalığı silip süpürürdük, tek geçerdik. Şimdi ne halterde, ne güreşte, ne onda ne bunda yok arkadaş, yok. Olimpiyat hazırlıklarında takımlarda mı sıkıntı var? Olimpiyat hazırlıklarında yönetici kadroda mı sıkıntı var? Hani böyle liyakat yok da bol bol şakı şuku şakı şuku yapanlar mı idareci olarak getirildi? Farklı bir durum mu var? Ama işte gördüğümüz gibi Türkiye'de maalesef Paris, Fransa, Paris olimpiyatlarında sıkıntı. Olsun. Allah can sağlığı versin inşallah bir dahaki zamanda, inşallah bir dahaki olimpiyatlarda daha üstün başarı gösteririz. Biz Özbekistan'ı tebrik ediyoruz. Kardeş Özbekistan hayırlı olsun. Altınların çok daha fazla olsun. O zaman devam. Amerika'dan İran'a büyük teklif. İsrail'e saldırma. Sana uyguladığımız ekonomik ambargoyu, işte nükleer çalışmalardaki ambargoların birçoğunu kaldıralım, rahatlayasın. Hı? Evet, yanlış duymadınız. Tahran, İran basını yaptığı haberde Amerika'dan çok büyük bir teklif aldıklarını, bu teklif İran İsrail'e saldırmayacak, saldırmaması karşılığında Amerikan yaptırımlarının büyük bir kısmının iptali ve ayrıca nükleer antlaşmaya geri dönme. Nükleer sıkıntılar noktasında Amerika cömert bir teklifte bulundu İran'a, Pers kafasına. Ula ula ula. Kapalı kapılar ardında anlaşıyorsunuz. Çok güzel fırıldak fırıldak işler çeviriyorsunuz. Hepsinin amaç ve hedef ve gayesi tek. Türkiye bir tuzağın içine çekilsin. Türkiye büyük bir çıkmaza sokulsun. Türkiye daha da kuşatmalar artsın. Böylece Türkiye'nin Akdeniz'deki, Doğu Akdeniz'deki adımlarının önü kesilsin. Türkiye, Azerbaycan, Karabağ, Kafkasya'daki adımlarının önü kesilsin. Türkiye, Azerbaycan, Güney Azerbaycan, bizim oradaki kardeşlerimiz orada önü kesilsin. Türkiye, Suriye'de, Türkiye, Irak'ta, Kuzey Irak'ta önü kesilsin. İran, Amerika, İsrail. Tabi onların yanı sıra Fransa, İngiltere, Almanya, ula topu. Topu bizim karşımızda. İşte böyle hıncır bıncır işler çeviriyorlar. Persi, Johnny'si, Ziyonları güzel, fırıldaklı bir günler.
Ukrayna-Rusya cephesinde büyük bir çöküş yaşanıyor. Bu çöküş Rusya tarafında yaşanıyor. Ukrayna birlikleri Rusya'nın içlerine doğru ilerlemeye devam ediyor. Kursk bölgesi ve çevre şehirlerde, ilçelerde Ukrayna güçleri ilerliyor. Şimdi bu hengamede İngiliz basını İran'a atıfta bulunarak ey İran, eğer ki Ruslara yardım edersen, Ruslara füze gönderirsen seni NATO olarak vururuz tehdidi İngiliz basınında. Nasıl, nasıl, nasıl? Olaylar öyle bir durum ki sevgili dostlar, Orta Doğu dediğimiz coğrafyada ittifaklar serisi yaşanıyor. Rusya, İran ittifak. Amerika, İngiltere, Avrupa ittifak. Türkiye, Türk dünyası, dost ve kardeş diyarlar ittifak. Bu ittifaklar içinde paralel ittifaklar da oluyor. İşte bunun bir benzeri Rusya İran'a tanklar veriyor, savaş jetleri veriyor, hava savunma füze sistemleri veriyor. İran da Rusya'ya İHA'lar, SİHA'lar veriyor ve ayrıca füzeler veriyor. Hani daha az böyle maliyetli füzeleri İran Rusya'ya gönderiyor. Böyle bir durum. Şimdi İngiliz basını eğer ki İran Ruslara füze verirse NATO olarak vururuz diyor. La oğlum, ne haliniz varsa görün, bizi karıştırmayın. Bizi karıştırmayın. Ne demek NATO olarak? NATO'da Türkiye'de var. Adamların dertleri, amaçları, gayesi bizi de bir sürecin içine sokmak. Asla ama asla biz yokuz. Şimdi bu işin içinde hani eğri oturalım doğru konuşalım. Absürt bir durum var. Ukrayna'ya, İngiltere'sine, Avrupa'sına, Amerika'sına hepsi yardım ediyor. Rusya'ya da İran yardım etmiş. Ne oluyor? Çok mu? Tüm Avrupa ülkeleri Ukrayna'ya yardım ederken sesi çıkmayan medeni dünya, ünlem işareti medeni dünyada. Hani İran Pers kafası haz etmiyoruz ama Persler de kalkmış Moskova yardım etmiş. Size ne? Siz yaparsanız o da yapar. İşte sinsi bacak İngilizler, Ukrayna, Rusya, İran, NATO ekseninde böyle bir durum. Bizi ilgilendirmez, biz karışma yok. Ulan ne haliniz varsa görün. Rusya'dan Almanya'ya büyük tehdit. Rus Başkan Medvedev yaptığı açıklamada Rus tankları yakında Almanya'nın başkenti Berlin caddelerine girecektir dedi. Hani şimdi bunlar uluslararası politika, uluslararası siyaset konjonktüründe yapılan açıklamalar ama gerçek olan bir durum var ki 80 yıl aradan sonra, İkinci Dünya Harbi'nden sonra ilk kez Alman tankları Rus topraklarında. Evet, Almanya'nın Ukrayna'ya verdiği tanklar Ukrayna Rus topraklarına girdi. Rus topraklarına girdiği noktada Alman tankları, Amerikan tankları, İngiliz tankları, işte Hollanda, Fransız neyse bu tanklar kullanılıyor. Rusya'nın ikinci adamı, birinci Putin, ikinci Medvedev. Medvedev yaptığı açıklamada Almanlar siz kaşındınız, yakında Rus tankları Berlin sokaklarında, Berlin caddelerinde olacaktır dedi.
İşi iyice 3. Dünya Harbi'ne getirmek için kürre kafalılar ortalığı sağlam kaşıyor. Rusya'nın içindeki süren operasyon, 2 yıldır Rusya-Ukrayna savaşı vardı ve ilk kez Ukrayna Rusya topraklarına girdi. Savaşı Rusya topraklarına taşıdı ve şimdi Moskova'dan atacağı adım büyük bir endişeyle bekleniyor. Çünkü her an taktik nükleer füzeleri ortaya çıkarma ihtimali var mı? Var. Bu bağlamda ya yine diyoruz arkadaş, ne yapıyorsanız yapın, bizi karıştırmayın ama Almanya, işte Almanya deyip de vazgeçemeyiz çünkü orada kardeşlerimiz var. Türklerin dünyada en çok bulunduğu nokta Almanya, Türkiye dışında. Almanya'daki kardeşlerimize, Almanya uç beylerimize selam olsun. Bu bağlamda Türkiye, Almanya aman aman ya şu Moskov'la çok uğraşma Hans, Helga, otur oturduğun yerde. İnşallah bu Ukrayna-Rusya harbi Trump, sarıların Trump Amerika'da başa geldikten sonra farklı bir evrede normalleşme ve antlaşma yönünde hızlıca ilerleyecektir diye düşünüyoruz. Tabii Trump, sarı kafa Trump o güne dang dang sağlam çıkarsa. Hisar O Libya yolcusu. Libya'nın hava savunmasını güvenceye ve kontrol altına alma adına Türkiye yeni bir adım atıyor. Libya'da bulunan Hawk hava savunma füze sistemleri geri çekiliyor. Onun yerine Hisar O, Hisar orta sınıf hava savunma füze sistemi yerleştirilecek ki Hisar tamamen %100 yerli ve milli bir sistem. Hisar nasıl bir şey mi? Arkada size kısa bir video paylaşıyorum. Hey maşallah, elhamdülillah, hızlanışı görüyor musunuz? Öyle bir hava savunma füze sistemi yaptık ki hani böyle havaya fırlaması ve anında rota alması inanılmaz bir hızda. Dünyada belki en hızlı sistemlerden birini yaptık. Hisar O orta menzilli hava savunma füze sistemi Libya yolcusu. Daha önce Hawk'lar birçok yerde kullandık ama Hawk'ları biliyorsunuz saldırılar gerçekleşmişti. Hawk'lar bir kısmı vurulmuştu. Özellikle Vattiye hava üssü ki biliyorsunuz Afrika'nın en büyük hava üssü bizim kontrolümüzde. Libya, Türkiye ortak orada işletiliyor. Türk savaş jetleri, Türk İHA'ları, SİHA'ları, daha birçok unsur. Libya, Afrika, Afrika'nın ortası, orta sahası bizim kontrolümüzde, Türkiye'nin kontrolünde elhamdülillah. Bu eksende orayı daha da kontrol alma ve yaklaşan bir fırtınaya hazırlık olarak yorumluyoruz bunu. Çünkü Hafter güçleri biliyorsunuz Libya'nın doğusunda büyük bir hazırlık içindeydi. Güçlerini Cezayir sınırına kaydırıyor, Libya Cezayir sınırına ve Trablus'a yaklaşmaya çalışıyorlardı. Bunu engelleme adına Türk Devlet Haklı yeni bir hazırlığın içindeyiz. Herhalde büyük gomçürtmeler vakit yaklaşıyor. Allah'ın izniyle uçanı kaçanı Hisar'la edeceğiz. Devam. İngiliz basını, en üst düzey Türk askeri heyeti İngiltere'de Eurofighter Typhoon savaş jeti incelemesi. Arkada fotoğrafı görüyorsunuz. Bunlar Tayfun Savaş Jeti kapıda diyeceğimiz bir haber. Birleşik Krallık'ta Türk Genelkurmay Başkanı ve askeri heyet orada incelemede bulunuyor. Tayfun Savaş Jeti'ni inceliyor. Ayrıca Türkiye, İngiltere yeni antlaşmanın eşiğinde. İngilizlere güvenmiyoruz ama ve lakin Orta Doğu'da attığımız adımlar, Akdeniz, Doğu Akdeniz'de atacağımız adımlar noktasında İngilizler Türkiye'nin yanında yer almak istiyor. Değişen ve dönüşen dünya düzeninde biz de gel bakalım sinsi bacak İngilizler, sana güvenmiyoruz ama ne yapalım? Adımları beraber atacağız bağlamında bir hamle. İnşallah kısa zamanda bu Tayfun Savaş Jeti, Eurofighter Tayfun Savaş Jeti sorunu çözülür. Almanya izin vermiyor. İspanya tamam, İngiltere tamam ama Almanya diyor. Ağzına yandımın Hansı Helgası. O da kritik süreç açılacaktır. Bu bağlamda Türkiye-Almanya temaslar devam ediyor. Eurofighter Typhoon Savaş Jeti'ni yerinde inceleyen Türk Genelkurmay Başkanlığı ve askeri heyet, şu söylentiler daha da yüksek seste dillenmeye başlandı. Tayfun Savaş Jeti Türkiye yolunda. Haydi inşallah diyelim. Kaan Savaş Jetimiz, Milli Savaş Jetimiz gelene kadar kısa bir çözüm. Tayfun Jeti önemli. Çünkü Akdeniz, Doğu Akdeniz, Orta Doğu 56 olmak üzere büyük bir kıvılcım çıkacak. Bu kıvılcımda bizler hava sahamızı koruma, Türkiye'yi koruma, Türk dünyasını koruma, Türkiye dost ve kardeş diyarları koruma noktasında. İngilizler, hadi bakalım İngilizler, şu Alman'ı bir ikna et. Ama işte İngilizler bakalım Türkiye'den ne istiyor? Kapalı kapılar ardında neler konuşuluyor? Bilal Feyza sizin için takibe devam. Pentagon çalışanı bir Türk mühendis binlerce çok gizli belgeyle kaçarken Amerika-Meksika sınırında FBI tarafından yakalandı. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Yanlış duymadınız. Amerika, Pentagon'da çalışan üst düzey bir Türk mühendis Amerikan vatandaşlığını da almış. Orada birçok gizli belgelerle çalışma yürütülüyor. Pentagon'daki bu gizli belgeleri peyderpey evine götürmüş. Binlerce belge evinde, artık yeterli sayıya ulaştığını, gerekli belgeler aldığını düşünen bu mühendis Meksika sınırından kaçmaya çalışırken FBI tarafından yakalandı. Amerikan Hava Kuvvetleri'nde sözleşme olarak çalışan bir mühendis. Amerikan Hava Kuvvetleri, Pentagon. Ya arkadaş, ne diyelim? Geçmiş olsun kardeşimize. İnşallah kısa zamanda hapisten çıkar. Bilal Feyza, yorum yapmıyor musun? İsmi Gökhan mühendisin. Gökhan kardeşimize geçmiş olsun. No comment derler. Yorumsuz. Devam. Kerkük valiliğini Talabaniler kazandı. Oh. Ne oldu, ne oldu? Maalesef sevgili dostlar, yanlış duymadınız. Dün Irak'ta, Bağdat'ta Kerkük Valiliği seçimleri yapıldı. Bu Kerkük Valiliği seçimlerini İran'ın desteklediği, Amerika'nın desteklediği, İsrail'in desteklediği, Fransa'nın desteklediği Bafil Talabani, Talabaniler kazandı. Türkmenler kaybetti demiyorum. Seçimde bile yoktuk. Çünkü Türkmenlerin olmadığı bir seçimi Bağdat'ta alelacele düzenlediler. Seçime kimler katıldı? Seçime Kürtler ve Araplar katıldı. Türklerden bir katılım yoktu. Bu alelacele yapılan seçimde Bafil Talabani şürekası kazandı. Ama anında Türkmen cephesinden, Irak Kerkük Türkmen cephesinden itiraz geldi. Bu seçimleri kabul edilmedi. Tüm mecralarda, tüm yetkili makamlara itiraz dilekçeleri verildi. Türkiye tabii bu alanda çalışmalar yürütülüyor. Türkiye tarafından yapılacak olan açıklamayı sizlere önümüzdeki günlerde inşallah duyuracağım. Çünkü çalışmalar yürütülüyor. Bakın daha net böyle bir açıklama yok. Kerkük seçimleri peki nasıl oldu da bir anda kaybedildi? Hani biz kazanıyorduk, hani Kerkük valiliğini biz alıyorduk. Anlaşılma yapılmıştı. Barzaniler tamam demişti. Barzanilerde sıkıntı yok. Sorun maalesef Araplarda. Kerkük seçimlerinde Araplardan 3 üye, Talabani'nin partisi KYB'den de 5 kişi katıldı. 5 artı 3, bir kişi de Hristiyan kontenjanından katıldı. Çünkü orada böyle çoklu bir yapı bulunmakta meclis yapısında. Normalde 15 üye bulunuyor Kerkük Valiliği seçimlerinde. Ama 9 üye katıldı. Türkmenler yok. Bu 9 üye içinde Barzaniler de yok, Türkmenler de yok. Araplar bizden yanaydı. 3 üye, 3 Arap üye bizden yanaydı. Son dakikaya kadar Türkiye ile ittifak içinde olduğunu söyleyen bu Arap üyeler son anda hani bu valilik seçimlerine girmeyeceklerdi ama karar değiştirip son anda Talabanilerle beraber valilik seçimlerine giriyorlar. Kerkük valiliği seçimlerine girip Talabani'nin tarafına oy vererek 9 oyla Talabani, Bafil Talabani Kerkük valiliğini almış oldu. Bakın Bafil Talabani o olmuyor Kerkük valisi. Onun koyduğu aday kazandı. Peki Bafil Talabani İngiltere'ye kaçtı, Londra'ya kaçtıydı. Londra'ya kaçtı ama Londra'dan geri dolanıp fırlanıp geri Irak'a geldi. Bağdat'a geldi. Kuzey Irak'a geldi. Orada işte bu seçimi yerinde takip ederek son dakika işte size kısa bir video paylaşıyorum. Yaptığı açıklama. Kerkük'ü şöyle yöneteceğiz, böyle yöneteceğiz. İşte Türkmenlere iyi davranacağız, Araplara iyi davranacağız. Bilmem şunu yapacağız, bunu yapacağız. Bu seçim bir an önce iptal edilmeli. Gerekli çalışmalar tekrardan düzenlenip Türkiye, Irak gerekli baskılar uygulanmalı. Ankara, Bağdat'a gerekli tepkiyi vermeli ve seçimler tekrar edilmeli. Türkmenlerin katılmadığı bir seçimde nasıl olur da bu durum ortaya çıkar? Arapların yaptığını da hiç anlayamıyoruz. 3 Arap üye son dakikaya kadar Türkmenleri destekledi. Son dakikaya kadar Türkiye'nin yanındaydı. Ama artık İngiltere mi, Amerika mı, İsrail mi, Fransa mı nasıl bir mamma verdiyse hop arkadan bizi hançerleyip seçimlere girip Talabani'ye oy verdiler. Bu süreç inşallah atlatılacaktır. Bu süreç inşallah geçiştirilecektir. Ve burada da Araplardan birisine ise il meclis başkanlığı verildi. Kerkük ili meclis başkanı Araplardan oldu. Kerkük ili valisi ise Talabanilerden oldu. Barzanilere ve Türkmenlere büyük bir gazlık atıldı. İşte bu Araplar tarafından. Bunlar herhalde İran tarafından, kafaları İran'a çalışan Araplardan.
Sıkıntı yok. Allah'ın izniyle bu süreçte aşılacaktır, bu süreçte atlatılacaktır. Bafil Talabani fıt fıt çıktı dele geri iteleyecek. Kerkük Türktür, Türk kalacak. Öyle alengirli tiringirli işlerle artık dengeyi değiştiremezsiniz. Musul, Kerkük, Türk dünyası, Türkmeneli biriz, beraberiz. Yakında Türkiye'nin cevabını, kadim Türk devlet aklının cevabını topu birden görecek Allah'ın izniyle. O zaman ne diyoruz? Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızılelma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun. Kerkük bizimdir. Görüşeceğiz inşallah.